Hepinize merhaba gençler. <clears throat> Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oo, geçen bölümde neler yapmıştık bir hatırlayalım. Geçen bölümde elmas bulduk. Evet, bakıyoruz. Bakın artık elmas bir kazmamız var. Hatta şurada deneyelim. Bir saniye, bir saniye. Bir tane demir kılıç yapmak istiyorum ya. Yok. Ben buraya niye geldim? Ha, taş almaya geldim. Taştan malzeme yapıyorum ya. Hatta şu demir kılıcı kullanayım ben. Aynen. Sen geç. O dursun. Bakırı bitirsin bari. Şuraya açtık. Demir kılıcı yapmışız aslında. Bana bir tane şundan ver. Tamam. Ha, bunu alacağız, pardon. Şuradaki obsidyenleri bir top şuraya bir yemek yiyelim. Hı. Şuradaki obsidyenleri bir deneyelim. Kazmamızı. Değil mi? Madem bulduk. Hemen çıkıyoruz. Allah. Ne yapıyorsunuz siz burada gençler? Böylelikle kendi çiftliğimize hiç dokunmadan yemek ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Sanki fazla mı çıktım? Demir adam. Tabi lan, ne zannettin? Ben niye bu kadar çok çıktım ya? Ya da az mı çıktık? Anlamadım vallahi. Bence çok çıktık. Şurada bir yerde olması lazım ya. Heh. Bulduk. Şimdi şurada obsidyen var ya. Dur. Şuraya çıkmak istiyorum.
Oba aldık. Artık obsidiyenimiz var. Buraya var ya bir su getirelim. Şu lavların hepsini bir obsidiyen yapalım. Ah. Yandık. Ya oradan nasıl canım gidebiliyor ya? Dip. Ne kadar daha yakından atlayabilirim ki yani? Patates daha yiyelim. Aslında Nether portalını yine oraya yapabiliriz. Evimize çok yakın olmasına gerek yok. Doğru mu? Evet. Nether portalını oraya yapalım. Hatta bugün yapalım Nether portalını. Ama çakmağa ihtiyacımız var. Onu da yaparız herhalde. Sadece buranın çıkışı biraz şey ee, yoruyor insanı. Onu bir yapabiliriz. Şuraya dökersek. Lan suyun içinde nasıl yanabiliyorum? Nereye döktüm? Şuraya döktüm. Şunu bir alayım. Hı. Şunlar ne? Bak biraz daha yanarlı dönerli. Fark ettiniz mi? Bu neymiş? Ağlayan obsidyen. Obsidyen. Allah Allah. Ağlayanla bunun ne farkı var ki acaba? Biraz daha çabuk kırıldı. Ah. Oğlum dur lan. Şunları bir alalım da.
bir, iki, bir, iki, üç, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. altı tane oldu. dört tane daha alacağız. Şu ağlayan obsidyen ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama onu da alacağım. Gece mi oluyor? Evet, gece oluyor. Kaç oldu? dokuz, on. Yani bir an önce evimize gidelim. Skeletonlar çıkmış. Bu bölüm Nether portalını kuruyoruz gençler. Bir tane çakmak lazım bize. Ve yattık. Dur bakayım. Çakmak taşı vardı diye hatırlıyorum. Çakmak taşı olmaz mı? Var. Şunları şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyduk. Şunu açtık. Şuradan bir tane lazım. Ağlayan obsidyen. Kızıl kalası nasıl yapıyoruz ki acaba? Yeniden doğma çapası. Hmm. Işık taşı. Magma bloğu. Işık taşı lazım. Işık taşı da şeyde ya. Bu Nether'dan topluyoruz bunu. Tamam. Şu şeyleri de alalım o zaman. Neydi onun adı? Ağlayan obsidyenleri de alalım.
Yeniden doğma taşı diye bir şey üretebiliyoruz onunla. Bak lan iki tane ok sıkmış ha. Kim öldürmüş bunu? Yok, şuradan gidelim. Ben bunları almamdaki maksat tamamen şunları alalım. Ağlayan obsidyen. Bir, Allah dur lan. üç, altı tane lazım. Arasında da üç tane. Evet, nasıl çıkacağız buradan? Burası tuhaf oldu ya. Burayı bir kıralım. Kırıl kardeşim. Kırıl kırıl kırıl. Tamam. Şu bir sırayı alıyorum. Nether taşı. Şunu alalım. Şunlar lan oğlum. Hı. Nether taş ne kadar kolay kırılıyor ya. Bu ne işi var burada? Tamam.
Şu ikiliyi bırakalım burada. Şu obsidyenlerin hepsini alalım mı ya? Alalım hadi neyse. Ha. Bunu şöyle ortalı yapalım. Almışken hepsini alalım. Kendi keyfimizin istediği gibi nereye yapmak istiyorsak oraya yapalım ya. Kaç dakikamız alabilir ki yani şu kadar obsidyeni almak? Aha bu ne lan? Altın bloğu mu bu? Hmm. Neler neler çıktı ya buradan. Altın bloğu değil de elmas bloğu çıksaydı keşke. Neyse belki o da çıkar. Tamam şimdi şunu bir kapatalım. Şunları kapat. Şunu da bir değiştir. Şunları da değiştir. Bu da bence Nether'ın toprağı da. Böyle bir havası var çünkü. Tamam. Ben diyorum ki bak tam şuraya. Şunu aldım. Şunu da aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki.
Şunu da aldık. Hazır mısınız? Yakıyorum. Hadi geçmiş olsun. Nether'a geçelim. Bakalım bakalım bir. Lan geçemedik. Hı. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz gençler? Ha bak onlar. Aynen. Ona bu ne lan? Bu yeni mi çıkmış? Oğlum git lan. Manyağa bak ya. Ana normal. Peki bunlara saldırınca bunlar saldırıyor mu? Yok. Bu neymiş kardeşim böyle? Bu ne? Nedir çayırı mı? Nedir ne değildir diye de. Abi burası ne kadar kalabalıkmış yemin ediyorum ya. Çıkacağımız yer çok sıkıntılı. Oğlum tamam çıktıysak çıktık artık, dur. Sürekli gönderip durulmaz ki insan ya. Şunlar da dursun hadi. Hı. Dur be. Allah Allah. sekiz kere çarpıldım oraya ya. Yalnız keşke bunun yıkılan Nether portalının yerine yapmasaydık. Sanki oraya yapınca daha mı çok böyle <sighs> hareketli yere çıktık bilmiyorum yani. Evet, Nether portalımız da hazır. Evimize de çok yakın olmadı. Ee, çok uzak da olmadı. O yönden de hoşuma gitmedi değil. Şimdi açığı. Şimdi kızıl kökler. Ah.
Kızıl kökler sen al. Seni koy. Sen de buraya git. Şunları bir atalım sana. Demirmiş bu. Tamam buraya. Bu ne? Beyaz yün. Altın bloğu diyor ya. Altın bloğu ne yapılır ki? Şuradan altına çevirelim. Altın olarak saklayalım. Ah. Magma bloğu var. Hadi bunu da burada saklayalım. Çakmak taşı burada dursun. Hatta sen de buraya git. Şunu şuraya alalım. Tabii ki buraya değil. Nedir bu? Nedir bloğu da bir toprak ya. At şuraya. Heh. Aa bak, taşların hepsini atmayacaktık. Ne oldu? Kafam karıştı, dur. Taş bu değil, şu. Yukarıya çıkalım. Bu da burada dursun. Dolu. Bir yemek yiyelim diyecektim, yiyemedim. Patates var. Şunu bir ye. Ye koç. Ye aslan parçası ye. Heh. Yiyecek bir şey de kalmamış. Şunları pişirelim. Şunları taşa koy. Şunu kemiğe koy. Artık yukarı çıkabiliriz. Sen gel buraya. Sen şuraya git. Sen de uyu. Uyu kardeşim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.